Herkese güneşli, güzel bir günden günaydın. Merhaba. <laughs> Öncelikle videomun tamamına geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bugün güneşli havayı fırsat bilerek temizlik yapacağız sizlerle. Zaten böyle havalar ya gezmek içindir ya temizlik içindir. Ee, biz de zaten karantina süreçlerinde olduğumuz için ve şu an bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için bunu fırsat bilerek temizlik yapacağız. Aslında çok bir işim yok çünkü neden yok? Akşam zaten bugün olacak çoğu yükü dün akşamdan hafiflettim. Nasıl oldu? Ee, dün akşam Tolga yatmaya yakın acıktı ve kendi kendine bir kızartma yaptı. Ee, tabii erkeği bırakınca e, ocak ve tezgah mahvoluyor. E, mutfağa geldiğimde zaten tezgahımı da tanıyamadım, ocağımı da tanıyamadım. Mecburen yatmadan önce e, mutfak dolaplarımın temizledim, tezgahımı temizledim ve o yük üzerimden kalktı. Bugün onlar olmayacak. Onun haricinde zemin temizliğim var. Birikmiş çamaşırlarım var, ütülerim olacak e, akabinde. Öyle. Çamaşırlarımı Tolga'yı uğurladıktan sonra hemen atmıştım. Bitmesi yakın. Onlar bitene kadar ben temizlemiş olduğum mutfağın üzerinden bir geçeyim. Şimdi temizliğe başlıyoruz. Hadi gelin.
Mutfaktan çıkardığım perdem ve güneşliğim de yıkanıyor. Bayağı köpük yapmış. İnşallah aranır. Arınmazsa tekrardan bir durulama programından geçireceğim. Ondan sonra bunları ütüleyip hemen mutfağa asacağım.
Herkese tekrardan merhabalar, selamlar. Ee, ben temizliğimi yaptım, bitti. Ee, bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi odamın şeklini değiştirmeye çalıştım kendi çapımda. Masamı bu tarafa geçirdim. Yalnız masama geçirirken telefonumun şarjı azdı. E, alelacele'den telefonuma da bakamadım, çekiyor mu çekmiyor mu diye. Telefonumun şarjı bitmiş çekim sırasında. Masayı yerleştirdikten sonrası yok. Aşkım. E, yastık kılıflarımı çıkarttım. E, şimdi onların kurumasını bekliyorum. Onları da takarım kuruduktan sonra. Bu arada biz kuş aldık dün. Artık bir yeni aile ferdimiz var. Adı Bıcırık. Size onunla da tanıştırayım bu arada. Bıcırık. Aşkım. Anneciğim.
Daha yavru arkadaşlar. Ee, daha bugün bugün aslında uçmaya çalışıyor. Ee, dün almıştık işte. Dün böyle oturduğu yerden oturuyordu. Yani hiç sesi soluğu çıkmıyordu. Hiç kanadını çırpmıyordu. Daha bugün bugün böyle hareketlenmeye çalışı-, çalışıyor. Artık alışıyor herhalde bize. <laughs> Bu arada hep o araya giriyor. Sonra çıkamıyor, bağırıyor. <laughs> Kendi çapında oyun ilgi şeyi bulmuş. Efendim. Efendim anneciğim. Şimdi size temizliğimin odasının, e, bitmiş halini göstereyim. Evet, bugünkü videom buraya kadardı. Bu arada burada işte yastık kılıflarım kuruyor. Onlar da kuruyunca hemen yastıkların içlerini geçireceğim. Dediğim gibi bugünlük videom bu kadardı. Beni videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.